Merhaba arkadaşlar, Tarık'la Fizik YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kaynaklardan seçtiğim yeni nesil ve güzel soruları çözmeye devam. Sorumuz, bir cismin sıcaklığı dışarıdan ısı alışverişiyle değiştiği gibi bazen de herhangi ısı kaynağıyla ısı alışverişi yapılmadığında sıcaklık değişimi gözlemlenebilir. Buna göre 1. Bisikletinin tekerleğini pompa ile hızlıca şişiren Kaan pompanın ısındığını gözlemlemiştir. 2. Kışın kartopu oynarken üşüyen ellerini birbirine sürten Beyza ellerinin ısındığını hissetmiştir. 3. Yazın sıcaklığına bunalan Ece kollarına kolonya döktüğünde serinlediğini hissetmiştir. Evet arkadaşlar, sorumuz geliyor. Durumlarından hangilerinde sıcaklık değişiminin sebebi dışarıdaki bir ısı kaynağıyla ısı alışverişi değildir? Arkadaşlar maddenin sıcaklığı değişimi için ille de dışarıdan ısı alışverişi olmayabilir. Kendi içerideki bir kuvvet sebebiyle maddenin sıcaklığı değişebilir. Peki buna göre 1. Bisikletinin tekerleğine pompa ile hızlıca şişiren Kaan pompanın ısındığını gözlemlemiştir. Arkadaşlar pompa yardımıyla tekerleği şişirirken sürtünme nedeniyle pompanın ısındığı gözlemlenir. Dışarıdan ısı alışverişi yoktur. Birinci ifademiz doğru. 2. Kışın kartopu oynarken üşüyen ellerini birbirine sürten Beyza ellerinin ısındığını hissetmiştir. Arkadaşlar ellerimizi birbirine sürtünce sürtünme sonucunda elimizin sıcaklığı artar. Dışarıdan ısı alışverişi olmasına gerek yok. Bir ısı kaynağına gerek yok. İkincisi de doğru. 3. Yazın sıcaktan bunalan Ece kollarına kolonya döktüğünde serinlediğini hissetmiştir. Arkadaşlar kolumuza kolonya döktüğümüz anda buharlaşır. Buharlaşırken vücudumuzdan veya çevreden ısı alır. Isı alma sonucunda buharlaşır. Bu olay arkadaşlar buharlaşma ısı alışverişi sonucunda oluşur. Üçüncüsü yanlış. Cevap şıkkı 1 ve 2 olur. Evet arkadaşlar, diğer sorumuz. Aslı soğuk algınlığı sonucu ateşlenip evde dinlenen arkadaşı Naz'ı ziyarete gittiğinde arkadaşının elini tutar ve Aslı çok geçmiş olsun, senin çok ateşin vardır. Arkadaşlar soruyu çözülen yer burası. Hemen altını çizelim. Bunun üzerine Aslı, Naz ve Naz'ın babası Burhan aşağıdaki yorumları yapar. Aslı, Naz'ın elinden benim elime ısı geçişi oldu. Naz, Aslı'nın vücudun ısısı benimkinden az. Burhan, Naz'ın vücut sıcaklığı Aslı'nınkinden fazla. Evet, sorumuz geliyor arkadaşlar. Buna göre Aslı, Naz ve Burhan'ın yaptığı yorumlardan hangileri doğrudur? Arkadaşlar Aslı'nın kullandığı cümle Naz'ın elini tuttuğu anda senin çok ateşin var.
Arkadaşlar çok ateşi olduğunu algılaması ısı akışından dolayı. Isı akışı kendine doğru oldukça sıcaklığı büyük olan bir maddeye dokunduğunu gösteriyor. O zaman Aslı Naz'a dokunduğu zaman senin çok ateşin var dedi. Isı akışının yönü arkadaşlar Naz'dan Aslı'ya doğrudur. Isı akışı yönü. Peki ısı akışı her zaman sıcaklığı büyük olana küçük olana doğru akar. Naz'ın vücut sıcaklığı daha büyük, Aslı'nın vücut sıcaklığı ona göre daha küçüktür. Buna göre hangileri doğrudur? Aslı, Naz'ın elinden benim elime ısı geçişi oldu. Az önce dedik. Sıcaklığı büyük olandan soğuk olana doğru ısı akışı olur. Aslı'nın dediği cümle doğru. 2. Naz, Aslı'nın vücudunun ısısı benimkinden az. Arkadaşlar maddelerin ısısı olmaz. Isı kıyaslanmaz. Büyüktür küçüktür söyleyemeyiz. Bu yanlış. 3. Buranın söylediği Naz'ın vücut sıcaklığı Aslı'nınkinden fazladır. Arkadaşlar sıcaklığı büyük olandan sıcaklığı küçük olana doğru ısı akışı olur. Buranın söylediği de doğru. Burada doğru olan hangisi oluyor? 1 ve 3 dedikleri C şıkkı. Evet arkadaşlar, diğer sorumuz. Üzerinde bir miktar su bulunan tahtanın üstündeki camın içine eter varken şekildeki gibi eterin yüzeyini üfleniyor. Eterin yüzeyini üflendiğinde cam ile tahta arasında su donuyor. Bu olayın gerçekleşmesinde sebep sonuç ilişkisi bakımından 1. Isı veren sıvılar katı hale geçer. 2. Akışkanların hızı arttığı yerde basınç azalır. 3. Sıvılar buharlaşırken çevreden ısı alır. 4. Dış basıncın azalması sıvıların buharlaşma hızını artırır. Prensiplerinin gerçekleşme sıralaması nasıldır? Evet arkadaşlar, çok güzel bir soru. Şu cam kabın içinde eter ve alt tarafta su tanecikleri var. Arkadaşlar üflendiği anda havanın hızının arttığı yerde basınç ne yapar? Azalır. İlk önce olacak şey bu. Üflediğimiz anda akışkan hızının arttığı yerde basınç azalır. İkinci olay ilk önce gerçekleşir. Peki üstteki basınç azalıyor. İçeride eter var. Eter üstündeki basınç azaldıkça buharlaşma hızı artar. Dış basıncın azalması sıvıların yani eterin buharlaşma hızını artırır. İlk önce bu gerçekleşir. Peki daha sonra ne olur? Buharlaşırken eter etrafından ısı alır. Sıvılar buharlaşırken çevreden ısı alır. Üçüncü olay sıralaması bu. Buharlaşırken çevreden ısı alınca hem camdan hem de sudan ısı alır. Su ısı verince ne yapar? Katı hale geçer, donar. Dördüncü olay bu. Peki bu olayın gerçekleşme sırası. İlk önce 2, daha sonra 4, daha sonra 3, en sonda su donuyor 1.
Evet arkadaşlar, diğer sorumuz. Su dolu bir tüpün dip kısmında tel gergi sayesinde buz bulunurken su orta kısımdan ısıtılıyor. Bir süre sonra suyun üst kısımları kaynamaya başladığı halde alt kısımdaki buzlar erimeden kalıyor. Buna göre 1. Buzun erimeme nedeni suyun ısıyı konveksiyon yoluyla yaymasıdır. 2. Tüp metal bir tüp ile değiştirilip deney tekrarlandığında buz erir. 3. Su karıştırılırsa buz erir yargılarından hangileri doğrudur? Evet arkadaşlar, su ısı yalıtkanıdır. Aldığı ısıyı sadece konveksiyon yoluyla yer. Arkadaşlar su aldığı ısı tam ortasından böyle cam tüpü ısıtınca ısınan su yukarı doğru, soğuk olan molekül de aşağı doğru böyle bir sirkülasyon, böyle bir devir daim veya arkadaşlar konveksiyon yoluyla ısı yayılır. Isı iletim yoluyla yayılmadığı için su içinde buz alt tarafta hiç erimeden kalır. 1. Buzun erimeme nedeni suyun ısıyı konveksiyon yoluyla yaymasıdır. Birinci ifade doğru. İletim yoluyla olsaydı buzun tamamı eriyecekti. 2. Tüp metal bir tüp ile değiştirilip deney tekrarlandığında. Arkadaşlar şu tüpü cam değil de arkadaşlar metal tüp yaptığımız anda katılarda iletim yoluyla ısının yayılması olur. Peki ısıttığımız anda ısı bir uçtan diğer uca iletim yoluyla yayılır. Isı alan buz parçaları tamamen erir. İkinci ifade doğru. 3. Su karışırsa buz erir. Arkadaşlar yukarıda sıcaklığı artan bir su molekülleri var. Sıcaklık artınca eğer bunları karıştırırsak şu alt taraftaki suyun sıcaklığı da artar. Suyun sıcaklığı artarsa buzun tamamı da erir. Cevap şıkkı arkadaşlar ne oluyor? 1, 2, 3 oluyor. 1, 2 ve 3.